Sümeyye onu bir at bakalım gidecek mi? <laughs> Nasıl koştu gitti. Ay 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 nasıl oynuyor yaramaz ya. Yaramaz kedi.
<laughs>
Nasıl oyun oynuyor bakar mısınız şuna? Sümeyye. Aa, nereye gitti? <laughs> Kaçtı ablam, nereye kaçtı? Aa, burada. Sümeyye bu tarafta.
Aa, oyuncağımız kanepenin altına gitmiş.
Ya onu nasıl alacağız oradan? Lina da burada. Onu arıyor şu anda. Nerede diye arıyor Sümeyye.
Hı?
<laughs> Acaba bulabilecek mi? Bulamaz ki oradan.
Ben de silgimi atayım.
At bakalım, oynamaz ama silgiyle. Aa, <laughs> o yanına da gitti.
<laughs> Daha önemlisi kalem açacağımı alayım.